Hafıza bitti diyor da. Hafıza bitti dedi, yarıda kesildi, devam ediyorum. Mesela şimdi bu domatesler böyle. Bunları alıyoruz. Nereye? Altına. Mesela bu da böyle. Alıyoruz. Hop alıyoruz. Çok dibinden değil, biraz böyle bırakıyoruz. Bir yaramazlık olmasın diye. Şimdi bunları yapmamız ne işe yarıyor biliyor musunuz? Bu ömrü, öm, ömrü uzuyor. Şimdi ben size bir şey göstereceğim. Anlayacaksınız ne demek istediğimi. Burada ceplerim domates dolu. Daha fazlasını alamıyorum. <laughs> Sepeti unuttum. Bakın mesela şurada da var bir tane. Alalım onu da. Ay ne yaptık görüyor musunuz? Mesela bunlar bağlanmadığı için gördüğünüz gibi fırsat bulup böyle ileriden koyuyorum. Heh. Yani doğal bahçenin doğalı. <laughs> Kusura bakmasınlar. Mesela bu buradan filiz veriyor. Bak gördün mü? Taze. Bu yaprakları alınca. Bak şimdi mesela geçenlerde mesela bu ölmüş değil mi? Aynı. Dur şimdi tek elle de yapamıyorum ki. Heh. Mesela bu, bu buradan devam edecek. Şimdi bir daha çektiğimde göreceksiniz. Geçenlerde bunları budadım. Ay geliyorum şimdi buraya. Şurada göstereceğim. Tazelerini gördüm şimdi, dur budadıklarımı. Heh. Geçenlerde bunlar bayağı bir ölmüştü. Bak şöyle. Hem kurtçuk böcek geziyor, hem sulama eksikliği, iklim bozukluğu. Çeşit çeşit sebepler. Ondan sonra mesela bu kötü olmuş. Atalım. Heh, ama bu güzel bak. Bu gübre olmak istiyor. Bu dursun burada, sonra gömeceğiz bunu uygun bir şekilde. Şimdi bak taptaze yepyeni yapraklar veriyor, görüyor musun? Sen budadıkça domates yeni sürgün verir. Böyle dal kalsa, demin burada gördüm, kaybettim çekene kadar. Dal bırakmıştım üstünde. Nasıl güzel sürgünlenmiş. Yani öldü zannedersin. Neredeydi o? Ha şurada şurada. Bak. Görüyor musun? Üstten veriyor. Atlar böyle ölmüştü. Yine toplamak lazım. Biraz da gecikince çok üstünde de yoruluyorlar. Yani bak. Bak bak şimdi bak. Bak bak. Buradan sanki yeni fide vermiş, görüyor musun? Bak. Üstüne açtı veriyor. Bak, bir tane kök. Şu kuruyanı. Bu bozuluyordu. Bak üstüne toplamam lazım. Görüyor musun? Aa, çok ilginç değil mi? İki, ha, bu buradan gelen bu. Bu bu. Bu buradan. Bak hem buradan veriyor. Buradan veriyor. Üstünde var. Bir tanesi de şuraya arkaya gitmiş.
Bir tane kökten kaç tane vermiş görüyor musun? Şunu da aslında almam lazım da bak yerlerde sürünüyor zavallı. Sararmış, neyse sonra yapayım, tek elle olmaz. Bak görüyor musun arkadaşım? Canım benim ya. Şimdi bunu budamak lazım. Evet, Eylül bitiyor. Patlıcan. Ay bir şeylere bastım. Küçücük olsun. Yanından bir hıyar geçiyor. <laughs> Tren rayı gibi. Orada da patlıcan. Bak patlıcan dereme geliyor bak. Belimi geçiyor arkadaşlar. Yani. Ay. Her yer. Bu, aslında ben bu kadar şey yapmak istemedim. Hmm, karanfil. Aman karanfil diyorum. Kadife çiçeği bu kadar istemiyordum da. Biraz bakımsız kalınca büyüdüler. Bu diyorum bu diyorum büyüyorlar. Burada biberleri boğdular hatta. Ama lahanalar çok mutlu bak hep karan şeyle. Kadife çiçeğiyle. Oradaki lahana da bak kocaman o. Bayağı yani büyük. O bir de çok yaşlı bir lahana. Şurada biberler arasında kaldı zavallı. Daha önce budadım. Yine biberlerden önce şeyler büyüdü. Kadife çiçekler. Bugün bir kadife diyemedim. Fasulyelerimiz. Mesela bu yaprakları bu da devam eder. Bak şimdi Eylül'ün sonundayız. Bütün yaz yedik bu fasulyeden. Bir dakika şurada patateslere basmadan gidelim. Şu diyorlar ya işte ne oldu? Bir dakika dur büyütelim şunu. Tek elle de zor oluyor ya. Böyle oldu, ne yapalım? Koparacaksın. Dur. Heh, yaşlı dalı koparmıyor. Bak hep gezmiş üstünde may-, maymuşlar. Şey, kuşlar da pisliyor üstlerine. Bunları ne yapacaksın? Koparacaksın. Bak fasulyeler. Fasulyeler. Önemli olan fasulye yani. Yapraklar bozuluyor. Önemli değil. Bak. Canlarım her yerden fasulye veriyor daha. Yazdan beri bütün yaz verdi maşallah. Bunları koparacaksın yetişebildiğin kadar. Ne kadar çok koparırsan bozulanları o kadar uzun ömürlü olur. Çiçek açıp vermeye devam eder. Şimdi ne yapıyoruz bunları? Altına atıyoruz. Sonra düzeltirim. Şimdi oraya geçemedim. Bak göbek vermeye çalışıyor, görüyor musun? Koca Ağustos sıcaklarını atlattı. Hala ama Eylül. Akşamları birazcık ze-, şey serinlendi. Allah'a çok şükür. Onun için biraz daha zavallılar. Bak burası üç gündür kupkuruydu. Azıcık suladım, hala nasıl boyunları bükük. Ay neyse çok çektim yine. Kayısımın üstünde barbunyalar. Bunların da yaprakları budanmak istiyor. Bak hala veriyorlar, görüyor musunuz arkadaşlar?
Güzel bir şey yani. Heh, bunu gösterecektim. Bak şimdi bu ucu dahil her yeri kurumuş. Şimdi budama makasım yok yanımda. Bak bu diyor, bu diyor kel oluyor. Bak veriyor. Bak bak aşağıdan bak. Bakıyoruz hep kurtçuk geziyor üstü. Gezsin. Onlar da sebeplensin. Filizleri. Şimdi bundan yine verecek. Bir dünya topladıydık. Bak hep üstünde toplananların şeyleri var. O sonradan veriyor. Yani bir tane böyle bir kökü aylarca bereketiyle kullanabiliriz. Burada budanmak istiyor. Arada bak fesleğenimiz. Yaklaştıramadım, elim topraklandı. Kocaman fesleğenimiz. Arkada sarı domateslerimiz. Sarı erik domates. Onları tohum alacağız. İşte böyle. Kayısımız büyüyor. Bu sene belki verir. Ama budayacağım. Budamayınca çok şey yapıyorlar. Boya veriyorlar hep. Ya ben de belki göremeyeceğim. Yaşlıyım yani ya. <laughs> Yiyeyim istiyor belki, o kadar baktım, büyüttüm. Oh, biberlerimiz. Evet, büyüyorlar körpe körpe. Biberimiz. Biberimiz. Bak yine altında nane. Vallahi biber naneyi seviyor hiç şüphesiz. Ah. Şimdi öksüreceğim. <coughs> Pırasa tohumlarımız. Bunları göstermeden içim rahat etmez. Şimdi işte bugün birazcık ben marul tohumu ektim. Biraz <coughs> bak mesela bu pırasa hem tohum verdi, ucunu aldım. Bak yine yaprak veriyor, gördün mü cicime? Bunlar toplanmamış, unutulmuş. Bak oradaki pırasa da öyle. Yani bunlar iki yaşında mı? Daha mı fazla belki? Yani böyle tohum veriyor, yanından da sonra tekrar başlıyor. Bak göstereyim. Cimcimeye bak sen. E mutlu. Mutlu, yanında da mısır domates eğilmiş. Bak domates buradan filiz veriyor cimcime. Heh, buraları görün. Hep bir şeyler var. Otları, kendi çıkan otları, komşuları, hasat artıkları. Mesela bunlar artık kurudu. Bunların işleri bitti. Zaten hasatı da yapıldı. Sökülecek, kırpılacak. Bir kısmı buraya, bir kısmı başka yerlere. Ondan sonra ha, şunun güzelliğine bak. Fesleğen. Ah. Bu neydi? Dur bakayım. Maydanoz. Ya şey, dereotu tohumu. Şimdi ben bunu toplayana kadar bu döküldü. Kalmadı. Ha, birazcık var.
Bakayım toplayabilirsem. Ama artık tohum dağıtmak uğraşamıyorum arkadaşlar. Hem birlik işleri hem tohum topla dağıt. Dökülenler çıksın. Gelene fide veriyorum valla. Bak arada zavallım. Görüyor musun? Bu orada büyüyor. Geçen gün bir kök bir güzelce şey yaptık. Aa, burada bir şey, güzel bir şeyler çıkıyor. Bakalım ne çıkacak. Vakti gelenler çıkıyor demek ki. Tohumluk. Yanında da yemelik. Burası biraz çok fazla şey bakımsız ve iç içe kaldığı için küçük küçük veriyor ama olsun. Çok lezzetli oluyorlar. Tohumları dolu dolu olsun, o sonra büyür. Ay daha gitmeyeyim değil mi artık, daha nereye gideceğim? Bu lahana budanacak. Ay çok iş var. <laughs> Lavanta, terlik, çıplak ayaz. İşte böyle topraklı topraklı geziyor. Lavantamız her yerde bak. Ada çayımız. Ada çayımız. Yani ne olacak şimdi mesela? Bir imkan çıktı. Ayşe ablamız daha yanında yer açtı. Ben fazlalarımı da gerçi bunları bol bol toprağa beslesem çok iyi olur ama bir kısım da onlara vereceğim. Hem ben kazanacağım hem onlar kazanacak hem alan böyle bir yüzde yüz doğal bahçeden şifalanmış olacak. Defneciğim büyüyor. Bunu canlarım mutlular verdi. Ee, şey Kayaköy Sanat Kampı Fethiye'de tohum verdiler. Tohum ektik. Burada bir fidelik yapmıştık. Defne fideliği. Bunu tek bıraktım. Hepsi diğerleri etrafta. Bu yer değişmeyen daha mutlu. Bak neler içinde. Büyüyecek inşallah ağaç olacak. Ben de onların anısına baktıkça onlara dua edeceğim. Bir sürü defnemiz var onlar sayesinde. Tohumdan defne büyütüyoruz. Ne kadar zevk, zevkli bir şey. Bak yine burada bir tane düşmüş lahanacık. Ben bunları sevmiyorum. Bunlar çok yayılıyor. Ee, şimdi dur bak. Ad, adını unuttum. Zehirli olanlar bunlar. Hiç iyi değil. Bunlardan zehirli doğal ilaç yapıyorlar. İnsanı zehirleyen de ilaç olmaz arkadaşlar. İnsanı zehirleyen, hayvanı zehirleyen hiçbir şeyden ilaç olmaz. O zehir olur. İlaç başka bir şey. İlaç ne biliyor musun? Bak. Kekik. İlaç kekik yiyebilirsin. Bak tohumlarını alırsın. Etrafa atarsın. Tamam mı? Böyle. Toprağa karışır. Sulamalarla kazarken bugün mesela ekim yaptım yukarıda bir şeyler. Toprağa karıştı. Aha yine çok uzun oldu ama bu cincağızları çok geç ektim. Bak vallahi verdiler. Yetiştirdiler. Kıştan önce. Bir küçük kavanoz bile çıksa. Geçen, ha, geçen hafta mı? İki hafta önce mi ne şaşırttım bunları. Hepsi şurada böyle bak şurada. Hepsi bir yere ekilmişti. Yani böyle bölmüşüm biberi böyle <laughs> gömmüşüm. Hepsi bir aradaydı. Geçen gün hemen buraya şaşırttım.
İşte onu diyorduk. İlaç kekik olur. Oğul otu olur. Bak her yer görüyor musun? Ben ortalarda çıkanları hop atıyorum. Bazı yerlerde bırakıyorum. Her gelen arkadaşıma fidanını veriyorum. Şimdi ve yollayacağım da inşallah yakında. Mis gibi limon kokulu çay. İşte ilaç. Nasıl ilaç? Hem toprağı şifalandırır. İstersen bunu al. Limon kokusuyla bunu kaynat, sık. Al sana kaçırt, bitleri kaçırt. Karıncalar hoşlanmıyor. Bit taşıyamıyorlar. Kekik öyle zira. Bir sürü hastalığa iyi geliyor. Adaçayı hem toprağı besliyor. Hem bir sürü hastalığa iyi geliyor. Lavanta, deva her yerde var. Şimdi bak ileride de var orada, görüyor musun? Adım başı var. Ya bunlarsız doğal tarım bence olmaz arkadaşlar. Yani aromatik diyorlar, zannediliyor ki süs bitkisi. Hayır, bunun çayı oluyor, gübresi oluyor. Bazılarını salatada kullanıyorsun. Her baharatı oluyor. Toprağı besliyor ve aynı zamanda çok mecbur kaldığında ağacına, bitkine ilaç oluyor. <laughs> Bak bu yine önüme atlıyor. Ben seni koyuyorum koyuyorum, sen nereye çıkıyorsun? Çok uzun video oldu. Yine yüklemeyecek. Hey maşallah. Canım benim. Eylül bitiyor işte. Bütün yaz yediklerimiz. Burada değişik fasulyeler var. Birbirlerini döllemediler. Bak geçen gün topladım. Doğal yaşam günleri ve iki Antalya arkadaşımız yedik. Yine maşallah. Burada da biberimiz yine bitti. Ya hep şeye bırakacağım tohuma. O kadar seviyoruz ki. Neyse bırakacağım artık biraz. Bak fasulyeler dizi dizi dizilmiş inci gibi. İşte doğal tarım. Hadi kapatayım, yükleyemeyeceğim. Meşe annemizle bitirelim.